Evet arkadaşlar, bugün e, kendime bir tane grup priz hazırlayacağım. Dörtlü, anahtarlı. E, kablosunu kendim bağlayacağım. Fişini de kendim bağlayacağım. Şimdi neden böyle bir şeye ihtiyaç duydum? E, bana bir altı metre aşağı yukarı veya yedi metre e, anahtarlı grup priz lazımdı. Gittim çarşıyı dolandım filan. E, fakat bir türlü beş metrenin üzerinde e, kablolu grup priz bulamadım. Bir de verdikleri hem çok uyduruk marka priz. Kablo desen e, gerçekten uyduruk markaydı. Hoşuma gitmedi. Ben de gittim internetten kendime e, beğendiğim bir marka grup priz aldım. Ve e, T T R bakır kablo aldım. üç çarpı bir buçukluk. Bu gerçekten hoşuma giden bir kablo. E, T S belgesi falan da var. Ve kalın. E çünkü hanım şey kullanıyor, e, saç kurutma makinesi, efendim ne bileyim bazen ağır e, elektrik yükü çeken malzemeler takıyoruz fişe, prize. E, onun için bir kere alayım, sağlam alayım dedim. on metre bir kablo aldım. Şimdi on metrelik kendime grup priz yapacağım. E, şimdi ne yapıyoruz? Bir tane fişim var. Bunu da internetten aldım. E, şurada vidası vardı, söktüm. Kablonun ucuna geçiriyoruz. Hatta önce şöyle yapalım. Şuraları ben kesmiştim zaten biraz ucunu. Şuradan, şuradan ayıralım. Şuradan çıkaralım. Şimdi nasıl olacak? Bunu buraya bağlayınca şuraya kadar çıkacak. Bence iyi. Biraz daha çıkaralım. Şu uçlarını bıçak yardımıyla sıyıralım. Şu kadar yeter herhalde. Vallahi kablo gerçekten kaliteli galiba. Bıçak bile zor kesiyor. Piyasada C C R e, tipi, yani bakır alaşımlı yahut e, içinde hiç bakır olmayan kablolar var. Onlar pek e, randıman vermiyor. Bence komple bakır olan kablo daha mantıklı. Bunu da biraz fazla açtık gibi ama.
Şimdi açalım.
Burası toprak olacak. Birisi faz, birisi nötr olacak. Benim e, duvarla e, ön tarafında gardırop var. Arasında çok az boşluk olduğu için L tipi priz e, fiş seçtim. Ama L tipini böyle geçirmek biraz zor oluyor. Bir deneyelim bakalım şimdi. Şuradan bir yarım. Evet, alet işler el övünür. Aslında bir tane burada yan keski işime yarardı. Gidip de alet kutusundan çıkarmak işime gelmedi. Evet, şunları şöyle. Vallahi geçti. Evet. Şimdi gelelim fişimizin bağlantısına. Önce şu kabloyu sıkıştırma yerini bir açalım. Bir tarafını açmayı yeterli görüyorum. Şuradan girecek kablo. Ondan sonra şuradaki bağlantılara bağlanacak. Şunları da açalım. Toprak açık zaten. Sırayla bağlamaya başlayalım. Önce toprağa bağlamak istiyorum. Evet, biraz sıktıktan sonra yerinden çıkmasın. Bunu da şuraya bağlayalım. Şimdi toprağa bağladık. Görüyorsanız. Buradan faz nötrden bir tanesini bağladık. Şimdi diğer tarafına da bağlıyoruz. Evet, fişimizi bağladık. Kablolarımız bağlandı. Şimdi bunu buraya yerine oturtalım. Ah, oturttuk. Şu anda sağlam bir şekilde yerine oturdu.
Tamam. Bunu zaten prize soktuğunuz zaman bu kendine gelir. Şuradan vidasını da takalım. Bu tarafı sağlam oldu. Gayet sağlam oldu hem de. Şimdi gelelim diğer tarafına. Şöyle gelelim öbür tarafına. Şimdi Nilson marka priz almışım. Çıkartalım kutusunda. Bu marka priz hoşuma gidiyor. Daha evvel kullanmıştım. Anahtarlı. <clears throat> Asma aparatları falan var. Bir de bunun en güzel tarafı içini sökmek zorunda kalmıyorsun. Gerçi istersen sökebilirsin de. Bağlamak için sökmek zorunda kalmıyorsun. Ne yapıyorsun? Şuradaki vidaları söküyoruz. Evet, iki tane vidamızı söktük. Bakalım nasıl çıkıyor. Hmm, böyleymiş. İçindeki kablo benimkinden daha ince. Olsun. Efendim gelelim öteki uca. Evet, şöyle bir tutturalım. Evet, toprağa bağladık. Evet. Kahverengi tamam. Şimdi geldik maviye. Maviyi de şöyle bir yerden sokturtalım içine. Evet. Ama sonuç itibariyle burası tamamdır. Evet. Şuraya oturtalım yerine. Kendi cıvatalarını da bir takalım.
Evet. İşlem tamam. Bağlantımızı yaptık. Şimdi ben çok güvenmediğim için kabloları bir ölçeceğim bakalım. Hepsi yerine oturmuş mu? Bakalım. Toprak yerine oturmuş mu? En azından toprağım var. Fazlardan birini deneyelim. Kesiyor mu? Kesiyor. Diğerini deneyelim. Hmm, ikisini birden kesiyor. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Anladığım kadarıyla kablomuz çalışıyor. Eğer e, siz de on metre kablo yapmak istiyorsanız veya daha değişik boyutlarda en azından kendiniz daha kaliteli beğendiğiniz kabloları, beğendiğiniz prizleri birbirine bağlayabilirsiniz. Eminim ki birçok arkadaş bunu zaten biliyordu. Ama e, tereddüt ettiğiniz bir yer varsa böylece çözmüş oldunuz.